Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Gmail üzerinden göndermiş olduğumuz maillere imza nasıl eklenir bunu göstermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu işlemi yapabilmemiz için öncelikle bir Gmail hesabımız olması gerekiyor. Oluşturduğumuz Gmail hesabına giriş yaptıktan sonra ekranın sağ üst köşesinde görüyorsunuz bir çark işareti var. Ayarlar düğmesi. Buna tıkladık. Buradan tüm ayarları görüntüleyini seçiyoruz. Ayarlar ekranı açıldıktan sonra burada bazı sekmeler göreceksiniz. Burada genelin hemen altında imza kısmını bulacağız. Geliyorum alt tarafa doğru. İmza bölümünü buldum. Görüyorsunuz ki imza yok diyor. Bu bölümden yeni oluştur diyerek bir imza ismi vermemizi istiyor. Bir ad vermemizi istiyor imzamıza. Mesela imza bir diyelim ve oluştur diyelim. Sonraki adım olarak bu kısma imza bilgilerimizi yazacağız. Örneğin ne diyelim? Alternator Web YouTube Eğitim Kanalı diyelim. Web adresiniz varsa atıyorum. Böyle bir web adresim yok şu an ama yazayım ben. Hatta şöyle yapalım. Bu şekilde bir web adresi yazalım örneğin. İşte altına işte mail adresinizi yazabilirsiniz. Alternator web gmail nokta com diyebilirsiniz gibi. Bu şekilde bilgilerinizi yazdıktan sonra bu bölümden gerekli ayarlamaları, gerekli düzenleri yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bir düzenleme yapalım kendimizce. Dilerseniz bunların rengini de değiştirebiliyorsunuz. Bölümden şöyle yapalım. Bu imza ayarlamalarından sonra alt tarafta imza varsayılan ayarları diyor görmüş olduğunuz gibi. Eğer ki e-posta oluşturduğunuz andan itibaren imzanızın otomatikman e-postanıza eklenmesini istiyorsanız bu kısımları seçiyorsunuz. Buradan imzanızı belirtiyorsunuz. Birden fazla da imza oluşturabiliyorsunuz. Birazdan onu da göstereceğim. Eğer ki oluşturulan e-postalara otomatik olarak imzanızın eklenmesini istemiyorsanız bu kısımlar imza yok şeklinde kalıyor. Bilginiz olsun. Şimdilik ben bir imza yok diyeceğim. Bir e-posta örneği atarken bunu nasıl ekleyebilirsiniz onu da göstereceğim. İkinci bir imza ekleyelim. Buna da bir görsel tasarım varsa elinizde onu ekleyebiliyorsunuz. Görelim. Tekrardan imza ekliyorum buradan. İmza iki dedim ve oluştur dedim. Bu kısımdan resim ekle butonuna tıklıyoruz. Şurada resim ekle butonu var. Buna tıkladık. Buradan dilerseniz buradan bilgisayarınızdan görseli ekleyebilirsiniz. Ben daha öncesinde eklediğim için Drive'ımda var bir tane. Buna tıkladım ve imzamı ekledim. Şimdi boyutu biraz büyük gelmiş olabilir. Orijinalde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz de üstüne bir kez tıkladığınızda burada küçük, orta, büyük şeklinde veya orijinal boyutunda imzanızı kullanabilirsiniz. Şimdilik orijinal olarak kalsın. Bu ayarları yaptıktan sonra alt bölüme geliyorsunuz. Değişiklikleri kaydet diyorsunuz. Şimdi örnek bir e-posta göndereceğiz. Bakalım imzalarımız nasıl görünüyor. Bunun için sol üstte bulunan oluştur butonuna tıklıyoruz ve maili kime göndereceksek e-posta adresini yazıyoruz. Konumuzu belirtiyoruz ve açıklama kısmına bir metin giriyoruz.
Şimdi bir imza belirtmemişseniz bu kısım görmüş olduğunuz gibi boş kalıyor. Eğer ki o butonları aktif etseydiniz burada otomatikman imzamız çıkacaktı. Peki imzamızı şu anda eklemek için ne yapmamız gerekiyor? Altta butonlar var görüyorsunuz. Bazı butonlar, bazı ikonlar var. Buradan geldiniz, kalem işareti imza ekleyin diyor. Buna bir kez tıkladığınızda bizim iki tane imzamız vardı. Bir tanesi görsel imza, bir tanesi metinsel imza. İlk olarak metinsel imzayı seçiyorum. Bu şekilde geldi görüyorsunuz. Şimdi bunu bir tane gönderelim. Bir de görselini göndereceğim. İki mail atacağım. İkisini de kontrol edeceğiz. Gönder dedim. Ardından tekrardan oluştur dedim. Bunu da konu olarak test bir diyelim. Buna da test bir diyelim açıklama kısmına. Tekrardan geldim. İmza ikiyi de ekledim bu şekilde. Evet, e-postamızın biri gitti. Tekrardan gönder dedim. Şimdi bakalım. İlk olarak ilk e-postayı kontrol edelim. Şöyle bir büyüteyim şunu. Tam ekran yapayım. İlk mail olarak imzamız geldi görüyorsunuz. İkinci mailimiz de geldi. Buna da tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Gmail hesabımızdan e-posta gönderirken imza ekleme de bu şekildeydi arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Gmail hesabımıza imza nasıl eklenir bunu öğrendik. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Videonun sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bu tarz faydalı içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıda yorum bölümüne belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.